Lan çekmiyordu ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi Mert Köksal'layız. Mert Köksal çok iyi bir Lego yapıcısı. Ama benim kendimi şimdi göstermeyeceğim. İkinci videoda kendimi çekeceğim arabalarla biraz sonra.
Ben bunu okula götüreceğim biliyor musun?
Sabahken işte bak Mert'in, bakın şimdi arkadaşlar bu Mert'in daha yeni yaptığı arabası. Ama ev,
Bu ama araba değil bu.
evet araba değil yani. Araba değil. Ben size şimdi böyle eskimiş kırık falan arabalarını göstereyim. Neyse. Mesela şunları aynı yerden aldım arkadaşlar. Bir şu var vallaha Mercedes. Şöyle arkasını göstereyim. Vallahi iyi her yeri açılıyor. Bakın arkadaşlar. Evet. İşte motorunu göstereyim. Efsane motoru. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu arabamızı şimdi koyalım. Bir de Mercedes eski modelimiz var. Bu da böyle bir araç. İşte bagajı, bagajı yok. Bunun bagajını açamıyoruz arkadaşlar. Bunun da ilk kırık işte olan yeri böyle işte. Bunları da götürelim. Ben şimdi